Gel şuraya gidelim.
Kanka az önce ben oyundan mı çıktım?
Oyundan oyunu kapattım dedin ya.
Yok.
Ben oyuna girmedim mi oğlum geri?
Sen şu an oyunda mısın kanka?
Değilim.
Değil misin? Nasıl ya? Kanka sen uçaktasın şu anda. Oğlum neden sürekli bir aksilik ya Fırat?
Kim amına koyayım o şeyi çektim ya, ondan sonra bilgisayar kafayı yedi anasını satayım.
Ya bak o araba Emre bak. Bak sıkıyor sıkıyor.
Evet evet. Evet evet.
Amına kodum manyağı.
Düştüm ben amına koyayım ya.
Sağlam sıkıyor bir de kral.
Sağımızda adam var.
Sağımızda adam mı var?
Evet. iki yüz tarafı. Benim silahım yok.
Oğlum burada üst kat yok mu ya?
Benim silahım yok. Diğer evlere bakacağım ben.
Arkandayım hemen. M dört mü? Alırım.
Bu ne amına koyayım. Üst kata on, on kat üste çıktım. Anca bir yer buldum.
Fırat herhalde oyundasın. Fırat.
Evet.
Kanka loot'unu yap bize doğru gel. Emre M yirmi dört var burada. Bende kar var, kullanmayacağım için işaretledim.
Ananı s-
Bir M yirmi dört daha buldum. Bu bir işaret olmalı diyerek alıyorum.
Düştüm amına koyayım.
Kanka. Ha amına koyayım.
Bu haritada üç x üstü yok galiba.
Kanka yine gibi kanka.
Öyle bir şey var. Evet.
Raholo daha çok sever. Bir üç x buldum anasını. Nasıl yaptım lan ben az öncekini?
Görkem birbirimize ayrı mı oynuyoruz? Sağımızda adam var ha.
Sağımızda derken işaret atsana o tarafı. Şimdi
Şu hizada kanka. Ses duydum.
ben bu arada önündeki evdeyim kanka. Birbirimizden çok ayrı değiliz.
Aa bak içeride katil var kanka. Roger Dead falan diyor.
Nerede? Bir gidip öldürebilir. Deneyelim amına.
Şurada bir ses var.
Kilitli amına her yer.
Ben girdim.
Arkandayım hemen. Emre bak bu ma-
Yok lan rad radyoymuş amına koyayım herhalde.
bir üç x buluruz.
Ananı sikeyim. Kanka beni kaldır.
Gel geri çekil.
Bunlar takip etmiyor artık. Kaldır takip et.
Galiba gördüm kanka.
Çocukları. İki tane adam var.
Gördüm. Bombam var mı?
Hayır. Ee, kit falan varsa versene.
Alan alan alan.
Kaldırmadın beni. Kaldırmadın ki beni kanka.
Ah, siktir.
Kit var mı? Yok değil mi?
Kit var.
At at.
Al. At. Benim canım.
Bana sikeyim. Git git kapıya geldi orası çocuğu.
Öldürdüm.
Diyorsan kaldır.
Yok istemiyorum Emre. Benim canım gitmiyor bu frekans bozucudan dolayı.
Bir tane daha adam var. Bari kapıya bak da madem canın gitmiyorsa. Girmene gerek yok. Yani kapıda dur da ipne gelmesin. Ne varmış pişte?
Aa o da ölmüş.
Nasıl ya?
Bildiğin. Oy ay ay. Hadi gidelim ya. Canım az amına.
Size doğru geliyor.
Tamam yürü gidelim.
Ben öldürünce muhafız yazdım.
Çok mesafe var mı ki?
Burada bir canı doldurayım da.
Doldur. Oğlum acaba adamın nicki mi muhafızdı o N P C miydi? Tamam bilmiyorum ya. Öyle bir şey bu.
Yok kanka i- i- izni mermi sıkıyorlardı amına koyayım. İki adam vardı orada. O yani izni mermi yok bu oyunda bildiğim kadarıyla.
Yani bilmiyorum. Belki de biz sıkarken karşıdan gözüküyordur diyeceğim. Yok. Karşı tarafın sıktığını da biz görürüz. Frekans bozucu çantadan bir tane daha buldum. Aldım. Çok güzel. Kullanılır.
Fırat ne kadar uzakta? Hah geldi.
Omega beş yenir.
Bir dürbün olaydı. Az önce iki x vardı, al- alamadım onu.
Bir üç x var bir de iki x var.
Ver birini kullanmıyorsan Fırat.
Kanka bir tanesini miniye taktım, bir tanesini keleşe taktım. Holo varsa holoyla iki x değiştirelim.
Ha, tamam. Ha, tamam tamam. Holo var. Aha yok holo yok yok.
Aa vuramadım.
Yaklaşıyorum.
Görkem beni kaldırsana kanka, o kızı almaya gidiyor.
Nerede adamlar?
Adamlar yok artık.
Ha, tamam.
Sen Fırat kaldırsana.
Niye sen sevmiyor musun Fırat'ı kaldırmayı amına?
Yok adam var mı diye bakıyorum ya. O yüzden.
Görkem az önceki kolsuzluğumu bırakın abi bir kenara.
Oğlum ona ben de bakardım.
Oğlum ben bakıyorum ikiniz çatışıyorsunuz böyle karşılıklı ama. Beyler bir şey diyeceğim.
Fırat'ın ikiler yelek var.
Biri biri sis attı ama.
Alacaksın.
Bu tarafa sis geldi abi.
Çok uzaktasın sen Görkem şu an bize.
Ne?
Çok uzaktasın bize diyorum.
Emre bak karşılıklı bakışabiliyoruz lan. Aramızda elli metre var, var yok.
Tam görmüyordum az önce şu köşedeydin ama. Aa burada çatışma dönmüş. Ben ölebilirim şu an.
Oğlum sarıda bak bir sis var ha.
Bende M dört kötü var. Lazım olan var mı? Ha? Ha dürbün buldum ben.
Benim, heh, benim can alacağım.
Ne oluyor? Kime sıkıyorsun lan?
Ha burada biri vardı. Keşke heartbeat olsa ya.
Fırat gel gel.
Şey alıyorum. İlaç
Fırat gel gel. Ben M dört götünü atıyorum kimseye lazım değilse.
at.
Fırat şuraya dürbün de bıraktım sana. Bulamadım.
Ben de holo varsa holo alacağım kanka ya.
Lazer işte. Değil. Sağımızda adam olma ihtimali var mı acaba?
En fazla bir takım var kanka.
dört kişi var. Aa çatışıyorlar. İlerideler. Gelin kanka. Helikopter sıkıyor galiba. Mı?
Emrecan sana doğru geliyor.
Bir dakika, ayak sesi duyuyorum.
Evet, üç kişi kaldı.
Benim olduğum yerdeler. Binanın içindeler.
Ben sıktım.
Galiba ama. Öyle bir şey.
Aa burada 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 burada. Görkem burada.
Dur bir dur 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 kap.
Bomba attı.
Hmm.
Arkalamaya çalışacağım. Arkalayacağım onları.
Aa içeriye girdi, içeriye girdi.
Neredeler kanka?
İçeri girin içeri.
İçeri mi girdi?
İki kişiler.
Benim olduğum bina.
Senin olduğun binada evet.
Görkem gel gel.
Ben göremiyorum oğlum adamı.
Dur dur.
Gördüm, bir dakika girmeyin.
Ha oğlum ben öldürdüm adamı da.
Fırat sen misin? Çekil, bomba attım, çekil. Amına koyayım.
Senin kafanı s-
Oğlum nasıl öldürdün?
Bir şey diyeyim, o salak da alanı ölecek. Bizim arkamızdaydı o.
Ben başka kimse görmedim. Oğlum öldürdüm deseniz amına koyayım ya.
Yok. Öldürdüm dedim ya lan.
Ben Fırat'ı bayağı taradım <laughs> amına koyayım.
Sende var mı heyecan?
Fırat seni vurabildim mi? Vuramadım değil mi?
Yok, onu da yapamaz.
Evet Görkem evet.
Benim panik seviyesini bir ölçtüm.
Helal olsun lan.
Gördüm burada.
Nerede?
Siktir yavşak.
Nerede ki oğlum?
Yok ya bu arada.
Şey yapalım mı? Feleğe çatalım mı? Dağda niye nara atılır?
Hayır, daha adam için bağırılır. Oğlum ya burası çok bayağı şey.
Kasvetli.
Kasvetli. Ayrıca çok geniş duruyor şu an. Bir adam. Aha adam burada. Adam burada ya katil burada.
Aa, buradadır. Nerede lan adam?
Adamın canını siktim attım anasını satayım. Hadi hadi.
E benim ama nasıl sen vurmuş olabilirsin?
Ben vurdum.